Gel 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 gel.
Haydi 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 haydi. Oo! iki, üç, B B L. Evet, yeni yeni YouTuber'ınız. <laughs> Yeni YouTuber'ınız. Patron bir dakika, yönetemedim.
Bana dönmüyor.
Döndü.
H G.
Patron nasılsın?
İyiyiz, heyecanlıyız Semih için. Çok heyecanlıyım.
Turnuva günü heyecanı var mı?
Çok.
<laughs>
Semih'e abone olmayı unutmayın. <laughs>
Merhaba Ahmet abi.
Merhaba.
Aa, lan benim kartım sende ne iş, ne arıyor?
Aleykümselam.
Aslan Maşado. Alıştı, kameralar alıştı artık bu çocuk. Yakında kamerada yayınlar başlıyor. Barış hoş geldin kardeşim. Bir İspanya yemeğine benzemez ama.
Abi.
He?
Alışalım.
Eko ne yapıyorsun kardeşim?
Biliyorsun ilk lan game'e senle geldim.
He? İlk Valorant'ın da ilk lan game'ine bende. C S'ninkinin de bende geldi, Valorant'ı da. Bir dakika, bir dakika. Geliyor, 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 geliyor. Üf. Üf.
Dövme mi? Bende dalga var Semih.
Üf. Söyle baba, ne yapıyorsun?
Semih.
İyiyim abi, sen ne yapıyorsun?
Dalga var bende de burada ama onu gösteremem.
Şimdi he. Kanka o dalgayı sonra tuvalette inşallah. Şimdi sen, sana bir sorum var.
Buyur abi.
Uçağın dün kaçtaydı?
dokuz.
He?
sekizdeydi, dokuzda bindim.
sekizde dokuzda bindim. Peki sekizde olan uçağına kaçta gittin havalimanına?
Ne?
sekizde olan uçağın için havalimanına kaçta gittin?
dört saat önce.
Neden?
Keyfimi bilir.
Tamam.
Keyfim. Benim keyfim.
Evet kardeşim. Bu adam, bu adamın da makarası bu abi. <laughs> Bootcamp'i burada yaptık. E S A'da yapmıştık. Tam olarak benim bootcamp odası burasıydı arkadaşlar. Hemen gösteriyorum. O meşhur top sektirdiğimiz oda. Şimdi arenaya girelim. Oh korktum lan, ne oluyor? Üf. Benim için kırmızı ışıklar. Neresi kırmızı, mor oğlum? Sahneye gidiyoruz.
Gel gel buraya gel.
Evet, şu anda vlog çekiyorum. Kafalar ekibine geldik, kışkırtma çekeceğiz.
Merhabalar buradan.
<laughs>
O saçlarla bana gelme ama.
Abi ilk vlogum, tecrübesizim. Gimbal nasıl kullanıyor bilmiyorum. Zor çevirdim buraya.
Estağfurullah kardeşim.
Öğreneceğiz inşallah.
Özgür merhaba.
Merhaba.
Abi yayında değiliz ya, YouTube videosu.
Aynen, daha kötü zaten.
Şu şey, top oynadığımız zaman burada da.
Aha, bir bakalım mı?
<laughs> Sen de bir, bir, bir minyatür kale abi.
Oynanabilir mi? Şey, e, go-kartları aldınız mı oraya yukarı?
Abi go kart yok, onun iş, şampiyon olursak sözü var şeyin.
Girmedi mi? Tamam. Şey e, gördüm ben de çarpışan arabalar var. Onunla da bir deneyeyim mutlaka.
<laughs> Abi onu, onu yurt dışına gidersek. <laughs> Neyse oğlum, bizim takım yanına gidemeden her türlü muhabbete daldık. Ankara'nın gururu. Kuşu öttüren muş.
Hemen, hemen poz veriyorum.
Evet, dalgayı gösterebilir misin burada?
Kanka dalganın biri burada.
Ananı avradını. Üf.
Biri burada.
Kanat ver, kanat ver.
Kanka bir kanat. Ondan avradım. Sen
Bak spor konusunda asla yalan söylemem İso. Sen niye kulaklık geziyorsun oğlum? Oğlum sıcaklamıyor mu şu an böyle?
Takacak bir yeri arıyorum bunu.
Tamam gel. Ben biliyorum. Kero gel, Kero.
Kero.
Kero. Dön, yüz, yüzün duvara dön.
Dön bir, aynen dön, dur öyle bir fotoğraf çekeceğiz.
Dur kanka, kulaklık takacağız kanka.
Kulaklık takacağız.
ne kadar komik.
<laughs>
Allah Allah ya. Ya bu kadar komik olma ya.
Aslan Maşado.
Çekme beni kanka ya.
Peki monitör yakınlığına kaç puan veriyorsun?
Oğlum ver, benim formayı niye giydin oğlum, ver lan.
Aşağıda. Dur ya. Dur ya.
Oğlum bir tane var oğlum.
Bak arkama bak.
Üf. Aynen Semih yazıyor kanka.
Ama nasıl bak?
Üf.
Bak onu kılıç atıyor, bunu öpüyor.
Oğlum çok iyi lan, dur bakayım.
Kıyak değil mi?
Oğlum logo çok iyi duruyor ya. Abi herkes giymiş ya.
Kero şeyde.
He? Tam.
Oğlum gelme lan.
Üf.
Ne giydin sen şimdi? Şöyle. Şu an L'yi tekrar giydim.
Üf.
Semih, L mi?
Bu neymiş ya?
Semih bir baksana. Fenalık. L mi?
He?
M mi? Bir tık değişik.
Okan abi geldi, kamerayı kapatmazsan.
Bakayım.
Abi hoş geldin. Kayıttayız abi. Nasılsın abi?
Oldu oldu, güzel oldu.
Alo, geliyorum seni almaya.
Yakışmış.
Tamam, geliyorum.
Hiç güzel olmamış.
Bu ne, B B L oyuncusu musun sen?
Oy. Ha? B B'nin kadın takımının koçu.
B B L Türkiye'nin ilk duyurulan.
<laughs>
Hoş geldin.
İlk duyurulan.
Ya sen, sen ne biçim?
Ee, merhaba koçum, merhaba.
Şampiyon vardı ilk senede.
Evet inşallah. Sonra?
Sonra bir şey olmaz.
<laughs> Kanka senin şu direksiyondan bir iki tur bir ara.
İstediğin zaman kardeşim gel, direkt senin olsun ya.
Tamam yolum düşünce. Sat, sen satmadan satıyorsun galiba.
Kanka, kanka ben onu büyük ihtimalle o ofise taşıyacağım ya.
Ofise mi? Orada yayın akar.
İşte Ahmet Bey'le görüşüyoruz. Şu an bir bütçe alıyorum Ahmet Bey'den. Kaça alırlar vesaire diye.
<laughs> Ahmet Bey çözer o işi ya.
Ondan sonra halledeceğiz.
O Mete Bey, ee, B B L'in eski ama yeni transferi.
Vay. Vay.
Vlog mu?
Git formanı giy.
Vlog abi, vlog.
Selamlar, ne haber?
Formanı giy.
Nasıl keyifler?
Abi senin alana giriş yapmaya çalışıyorum böyle.
Ben çekecektim lan, sen mi çekecektin?
Git abi formayı giy.
Harbi mi?
Oğlum hayırdır? Kaç yaş, kaç yaş var aramızda?
Abi formanı giysene. Abi formanı giyip gelir misin?
<laughs>
Kaç yaşında?
Evet Çağrı Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız efendim? Vlog evet.
Kapıda kaldım ya. Testim sonucu gelmedi hala.
Sizi almaya... Batu fotoğraf çekiyorduk, karşılayamadık ya. B B L A, süp B B L
Formasını vereceğim şimdi. Formayı, formayı giydiriyoruz birazdan. Yeni transferimiz acil olarak geldi.
Evet. Bu vlog'tan önce açıklanmış olur transfer. Bu da arka sokaklardan transfer oldu.
Evet.
Tokma kuma, duman et.
Tokmak o dumanı iç.
Tokma duman et.
Oo.
Oo.
Oo. Aga be.
Ben sana bir B B L
<laughs> Oley, oley. Kanka host için sağ ol. Bir de <laughs> sizin sizin platforma giriş yapıyorum.
Hi guys bro. Fatih.
Görüştük Fatih'le az önce.
Aha.
Bakalım nasıl tutacak bilmiyorum.
Oğlum bir sonuç falan sormayacak mı?
Sen şimdi YouTuber mı olacaksın kardeşim?
He?
Vlog çekiyor oğlum.
Ha vlog ya, yok YouTuber değil ya.
Yani YouTube videosu atmayacaksın düzenli olarak.
<laughs> YouTube YouTube atacağım bunu aynen. Kendi kendi kanalıma atacağım.
Peki düzenli olarak çekecek misin?
Yok ya. Ya düzenli olarak oyun videolarını atıyorum işte. Twitch'teki şeyleri atıyorum.
Senle bir hesap kimde yapar mısın?
Peki maç sonucu ne olur?
Hesap kimle yaparsak benim biraz daha büyümem <laughs> lazım ya.
Maç sonucu ne olur?
üç sıfır B B L.
Hayda.
<laughs> Sizce ne olur? <laughs>
Peki bir soru daha. Lego Reis'i mi Atakan Öztürk Reis'i mi?
Atakan Özüt'leydi. <laughs> E, günlerdir merak, merak et... <laughs> Konuşamadım. <laughs> Evet, herkesin merak etti ama bilmediği şey. Hüseyin aimdll namı değer titrek nasıl titretiyor? Titre bakayım. Oğlum çocuk titriyor lan durduğu yerde. Yusuf dur lan. Yusuf dur lan.
Poşettekiler senin.
Mevsim gelirse Reis oynayacak yok. Ee, orada ben devreye giriyorum. Şimdi biraz antrenman yapmam lazım. O yüzden kamerayı Keriman'a devrettim. Vlogu devam etti.
Evet.
Nasıl antrenman yaptım merak edenler için izleyebilirler yani. Sorun yok. Çağrı Bey, geçelim mi?
Çok özür diliyorum. Çok özür diliyorum.
Barış. Kalk biraz ben oynayacağım ya.
Ne alaka abi ya?
Oğlum Split'te oynayacağım ben.
Neye oynuyorsun oğlum?
Ferit.
Ne?
Patron burada, ben oynamayacağım mı?
Kanka yedeksin sen, saçmalama. Hayır yedeksin. Ne Hayır kadro böyle, İzmir'deki fuarda da yoksun.
İzmir'deki fuar. Orada nasıl?
Yedeksin kanka, hadi git
Arkadaki
Arkada durayım koç.
yayını aç amına koyayım. Ya oğlum git yayında oyna Reis'ini.
Ama koç olarak duracaktım.
Hacı arkadaki bilgisayara bak, Pico
Hayır onda da Kero duruyor.
Orada da...
Park yükledik. Pico Park arkadaki bilgisayar.
Aynen bak.
Abi ya.
Arka tarafa geç, Pico Park yüklü onda.
Orada yer var senin için oynamalık.
Ha, Çağrı ile oynarsınız.
Semih'cim görüşürüz.
Ben de bununla oynarım.
Çağrı
Kurtulamadık ya.
Şununla.
gel kanka Çağrı. Çağrı gel bir Park oynayalım.
Kanka ben yeni oynadım ya oyunu.
<laughs> Oradan da yedi. Muş baba.
Buyur reis.
Nasılsın baba?
İyi baba, sen nasılsın?
Ya sen müthiş bir şeysin ya. <laughs> İçeceğini sevdin mi?
Sevdim.
İstediğin gibi almış mıyım?
Eline koluna sağlık.
Ya sen adamsın ya.
Kesene bereket.
Evet, takımın gizli transferi. Eğer takım geriye düşerse oyuna dahil olacak. Gerçekten burnuyla eğim alıyor. Yayınlarında bu kadar fokus değil. Onu ilk defa böyle izliyorsunuz. Çok ayıp.
Ya burada şaka yok.
Şu an gerçekten çok ayıp.
Burada şaka yok. Bugün e, aksi bir durumda gizli silahlar ortaya çıkacak. Kemal otur. Otur. Burada benim anladığım kadarıyla burnunu en fazla ekrana yaklaştıran en iyi oynuyor.
Evet.
Bunu anladım. Bir de bu klavye düz durmaması lazım. Şöyle olabildiğince yamuk tutmak burada etkenlerden bir tanesi.
Yamuk. Evet, düz durunca oyuncu olmuyor.
Yani bak benim mesela evdeki setup'ım şu şekilde. Şu şekilde.
Evet, ne kadar yamultursan o kadar iyi oynuyorsun.
Tabii ne kadar yamultursan o kadar iyi. Bunu böyle oynayabiliyorsan zaten iyisindir. Anladın mı?
<laughs>
Hani ekstra bir şey yapmana gerek yok. Yani böyle oynayabiliyorsan
<laughs> Hayda.
Bu makine resetlesene.
Hile yakalandı. Hile yakalandı. Kemal Bey siz nasıl oynuyorsunuz? Acaba klavye mouse düzeniniz nasıl?
Koltuğun da önemi var. Koltuğu da böyle dibine kadar sokacaksın abi. Şu şekilde. Koltuğun biraz iyi olması lazım yani.
Yani ciddiyetten ziyade rahatlık da önemli diyorsunuz.
Olması lazım.
Evet, siz de e, Kemal gibi vurmak istiyorsanız öncelikle bu oturuş pozisyonuna almanız gerekiyor. Bizim bir İtopya'dan bir parça vardı da.
Yok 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 yok.
Nasıl stok yok ya? Ama lazım.
Ha?
Lazım.
Ne abi?
E, monitör lazım. İki tane üç yüz altmış hertz lazım. Bir de üç bin doksan.
Hangi marka?
İşte röp- röportajların kamera arkası. Lütfen lütfen. İzi, izinliyim ben. Belgem var. Evet, röportajların kamera arkası.
Sen niye valla teşekkür ediyorum.
<laughs> Hepinize sevgi dolusu kucaklar yolluyorum. Evet, aimdll yolunda kardeşim.
Ekmeğinde.
Ekmeğinde.
Şemali.
Buradan adım adım Joker'e doğru.
O eskidendi kaptan. O eskidendi.
Kendine iyi bak kaptan.
Biz buraya niçin geldik? Neden geldik? Biz buraya biz buraya <laughs>
Dur dur. <laughs>
ŞAMPİYON gibi oyna.
Hadi inşallah inşallah. Ben ben
Ekrem en öndesin. Hüso ikincisin.
Seni koymadık.
ben ben yok muyum?
İkinci ben miyim?
Muj. Muj biliyor Muj.
Koyalım mı, istiyor musun?
Ben gidiyorum ya. Tamam. Aga burada da yokuz ya. Aa, yalnız kaldım.
Yüzümde maske var, aynen öyle.
Yüzümde maske var.
Ne oldu, sevmedim mi muamele?
<laughs>
Gel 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 gel.
Haydi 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 haydi. Oo! iki, üç, bir, bir. Alıyor muyuz?
ŞAMPİYON gibi oynayacağız, şampiyon olacağız. Sürekli bende ŞAMPİYON gibi oynayıp şampiyon olacağız. Bir, iki, üç, bir, bir.
Arkadaşlar çaktırmayın. Ben burada saklanacağım, tamam mı? Takıma info vereceğim. Burada dinleyeceğim ben sesleri. Kero! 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 A geliyorlar. A geliyorlar A. Tamam ben buradayım. Tamam A geliyor. B var, B var. Duyuyor musun beni?
Full orada kal, tamam mı?
Tamam saklandım ben buraya kanka.
Çok bağırma, orada duyar.
Tamam kanka dur. Oğlum kazandık lan. Kazandık lan. Oğlum kimse yok bak. Karşısı anlamamış. Kafaların haberi yok olaydan bak. Görüyor musun? Karanlık. Onlar orada oynuyor. Ben buradan söyleyeceğim her şeyi. İşte bu be. Lange. Oğlum tecrübeli olunca işte böyle oluyor, görüyor musun chat? Chat ne? YouTube videosu oğlum bu. Sen bir Reis göreceğiz. Aynı öğrettiğim gibi. Hadi Barış. Fred Reis. Aslan Maşadov Omen eski main'ine döndü. Vurun oğlum Sero. Vurun oğlum. Helal.
Bitti bitti. Bitti. Helal! Helal lan!
Ha bak ben bind'ları bizim bilmiyorlar. Ben onların en güçlü haritasında yendik onları. En güçlü haritalarını oynuyoruz şu an Heaven. Bizim haritamız. Efe yani Fireflux'ı bile kaybetmişler. Tamam mı? Biz yeneceğiz iki sıfır yani öyle düşün.
Kanka aklınızda olsun, Keriban unutursa üç ya da dört el verince post alın.
Yönlendireceğim. Tamam.
Bak verince yani.
Bir plan yaparken adamların ultilerine bakın. İleri
Ben hep bakıyorum abi, hep söylüyorum. Bir tek bir tek yapıyoruz yani.
Sen de mouse'lar ayık ol, takım biraz düşmeye doğru gittiği zaman hemen bas pozisyon. Daha geçene kadar. Çok iyi oynadık. Bu gazla devam beyler. Çok güzel takım oyunu yapıyorsunuz.
Dedim ama size yeneceğiz ya.
Helal olsun. Helal! Helal! Helal koç.
Aldığınızda arada bir onu atsın diyor. Kafa, çok kafa karıştıran bir smoke diyor. Tamam. Tamam, el başı direkt atsın diyor.
Neresi?
Peki Kero, Kero pozitif diyebilir miyiz? Kero pozitif.
Hayır.
yedi üçte alınan post ve maçın dönüşü. Kero'ya mı yazılıyor?
Bana yazılmıyor kardeşim. Oyuncularımıza yazılıyor. Mujo yazılıyor.
Helal.
aimdll, Ekrem, Fred, Aslan Maşado.
Fedakar koç. Fedakar koç. Helal olsun oğlum.
Seslen düştün ha.
Tamam, hallediyorum.
Aslan. O bir versus üç neydi oğlum? He? Phantom, Phantom Diff. <laughs> Helal lan sana. Helal lan. Helal lan. ona dörtte kamerayı açtım. Ee, bitireceğiz. on bir dört olacak. Hadi bitti diye. Maç döndü. Kamerayı kapadım. Totem yaptım. on iki sekiz oldu yine. Şimdi tekrar kamerayı açtım. Bitiriyoruz bu map'i bu sefer ama. Bu sefer harbiden bitti ama ya. Bu sefer harbiden bitti. beşe üç. Helal lan Fred sana. Vurdun onu da. Zorlama, zorlama. Vurdu onu, vurdu onu. Ah ah be. Helal aslan. Hadi Eko, hadi Eko. Helal Eko. Helal. Helal. Çöz oğlum, çöz. Helal. Bir kaldı, bir. Helal, helal, helal. Helal koç. Çak, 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 çak. Çak oğlum. Lan oğlum.
Risk aldırdım son herhalde dört.
Lan çakın lan.
Son el aslında
Helal lan Yusuf. Oğlum ne yaptın lan? Bir şey diyeceğim. Şerif'le karbon mu attın? Kamera göstermedi.
Hayır, tık tık yaptım.
Of ne diyorsun ya? Ama sonra mermiyi böldün. Ama sonra mermiyi böldün.
İkiye böldüm kanka.
Titretiyor.
Abi ben gireyim. İyiydi. Şeye çek bir tane versene. Ferit abi. Dedim ki buraya ilk, ilk map bitince beyler ikinci map Killjoy main dedim, rahat olun. Direkt.
Kazandık. Bu arada solo oynuyorum map'te, Kemal'den öğrendim.
Ya ben
Her tecritini Her tecritini ultiyle kırdılar ya.
Şimdi ben mi giriyorum? ben He?
Nasıl tilt oluyorum? Atma oraya. Sal artık.
Şükrü?
Sal artık. Çık git artık ha.
Şükrü ben mi giriyorum şimdi?
Yok sen yoksun.
Ben yine mi?
Ama bir şey odada Red Bull çöpü falan kalmış şeyde.
Ben onları bir toplayayım ya. Tamam ben onları bir toplayayım.
Kanka yardım edeyim.
Kanka gel toplayalım be. Çok çöp var.
Kardeşim Raze lazım, Sova lazım. İkinizin yerine ikimiz çıkıyoruz. Giriyorsunuz, çıkıyoruz.
Kanka biriz.
Hadi, hadi görüşürüz, bay bay.
Hadi
tamam ben Aslan'ın yerine giriyorum.
Kanka oley be. Lan biri beni aldı lan sonunda.
Gel gel.
Biri beni aldı.
Hadi hadi hadi.
Aa double door gelmiş. Bir şey yapmıyor.
Kanka ben o midi çok seviyorum. Bir şey söyleyeceğim. Adamların hep split ağırlıklı oynuyorlar. Beş kişi bir yerden sadece B'ye giriyor.
Beyler sıfır sıfır.
Biliyorum.
Sıfır sıfır. Zaten abi.
Hiçbir şey yok, tamam mı?
Cığmak yok. Şımarmak yok. Sero. Sky'ın var. Flash'la gaza gelmiyorsun iki sıfır diye. Aynı. Nasıl oynadıysan aynı devam. Gaza gelmek yok.
Hadi.
Hadi oğlum.
Haydi let's go, let's go.
Let's go.
Hadi oğlum. Helal. Bravo takım. Helal. Döndü lan bu map. Helal. Helal. Helal lan Sero. üç sıfır. Olsun, olsun. iki bir. Alıyoruz, bitiriyoruz. Moral bozmak yok beyler. Moral bozmak yok. Nice try, nice try.
Yapacak bir şey yok.
Nice try kanka.
üç sıfır değil üç bir oldu.
Askent. Askent. Alıyorsunuz, bitiriyorsunuz kanka. Savunma başlıyoruz. Ne yaptın oğlum ya? Yıllardır set yıllardır sette oynuyor.
Bıraktım.
Yıllardır sette oynuyor. Yani bunu en iyi senin bilmen lazım ya. Moral bozmak yok. Çok iyi comeback'ti oğlum ya. Çok iyi. on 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 bir on ondaki eli vermeseniz o bitmişti ya. Bitmişti vallahi, anla ki. Anla ki yani. Unut. Askent savunma başlıyoruz, bitti. Gül lan azıcık. Moral bozmak yok oğlum. Bak adam nasıl gülüyor bak. Nasıl bu takımın da makarası bu, görüyor musun? Tam yani. Tam kolay bitirmek yok.
Gayet okey.
Ama tadı çıkmıyor değil mi? Hit, biraz hit alması lazım. Benim de kısım.
Yalnız var ya. Senin ben yalanını.
Ne var lan
Allah belamı versin, umurumda değil ya. Gitmiş yukarıda V I P'de şey yiyor.
Ne diyor biliyor musun maçı? Yan tarafa atıyoruz diyor. Bu kadar uzak olur mu? Senin takımın lan bu senin. Bu senin takımın ya.
Karışıyor oğlum.
Bir uçla bir toplanalım.
Ya ne anlatıyorsunuz hocam?
Nasıl nasıl?
Ne Takım makarası güzel ama Big Sıcı lazımdı bu takıma.
Bu takım makarası. Bu takım,
üç bir.
Öyle üç sıfır B B L üç sıfır kazanmaz abi.
Sıcı.
Sıcı.
Sıcı lazım. Sıcı. Olay buymuş meğerse.
Olay buymuş.
Askent'e beni verse alacağım da işte vermiyor.
iki iki olur. iki iki olur. Bir şey diyeceğim, ben duydum. Ferit dedi. iki iki olursa Eray girecek dedi.
Askent Phoenix.
iki iki olursa Eray girecek dedi.
Icebox'ta Rain oynarım.
Bu arada doğru diyorum da abi orada üç
Yani fightlayabilsek adamlarla kazanacağız ama fightlayamıyoruz.
Bu arada
Hani biraz round alsaydık böyle olmazdı.
Biri, Biri main haritaları bu arada.
Round alamadık oğlum.
Yani main haritalarını onay verdiler.
Ben baktım çok karışık.
Biz Breeze'de Raven'ı topla daha güzel.
Oğlum çok iyi çevirdiniz ya. Helal olsun valla. Onu unut kanka. ona ikiden on on oldu bak.
Ne oynuyorsun
Abi sesin, senin de sesin kısın.
Eller böyleydi bir ara.
Abi gaza geliyoruz o başka. Gaza gelip geliyoruz abi.
Okan abi senin de ses gitmiş.
Hüso, Hüso her el sonunda fark ediyor musun? Böyle aldığı ellerde direkt bilgisayarın arkasından Hüso
fırlıyor. <laughs> Şey çok iyiydi. Aslan ikiye dokuz gidiyor, Aslan'a bağırıyor. Hadi Aslan hadi Aslan diye. Helal lan Hüso. Aslan ondan sonra vurdu ama. Hüso'nun sesini duydu.
Fight'lamadım ki kanka, sorun oradaydı.
Aslan ok atmaya çalışıyor.
Diyor ki T'de şey diyor. Oğlum okları atamıyorum ya diyor. Atamadım oğlum ya.
Hemen geldim altımı işeceğim.
Hatta var ya kanka o beş vs dörtte toplansaydık o benim hatam oldu ya.
Kanka geçen map'i unut. Bak geçen map'i unut. iki bir öndeyiz. Askent alıyorsun, bitiriyorsun. Sıcı. üç bir Sıcı.
Onu vursam
Sıcı. Doğum tarihi abi hangi şey, yaşın kaçtı abi? Hayır yaşın kaçtı? Tamam. Bu maç, bu maçın üç bir bitmesi lazım. <laughs> Muti kardeşim sana vlogta yer vermedik. Hemen sana bir yerimiz verelim.
Hemen yer verelim.
Hemen yer verelim.
Böyle sarmıyor böyle yerler, vermeyin.
Ne düşünüyorsunuz? Son map hakkında ne düşünüyorsunuz? Askent oynayacağız.
Askent'i harbi bekliyordum. Bir önceki map sanıyordum.
Sen...
Breeze'i sevmiyorum.
İşte sen sevmediğin için kaybettik. Askent'i alacağız.
üç bir mi diyorsun?
üç bir sıcı.
Sıcı. Marshall silahı hakkında yorum.
Adam silahıdır Marshall. Ben bunu dedim, ben de dalga geçtim. O üç kişi aldı.
<laughs> Marshall adamdır.
Adamdır abi.
Be, hayır ya.
Helal Eko. Hadi oğlum helal Sero. Helal. Helal Eko. Aldı. Helal! Helal lan!
Forza B B L! Forza B B L! Forza B B L! Forza B B L! İşte bu. Bağırmayan taraftar.
Hadi.
Helal! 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 Helal lan! Helal lan. Helal lan size. Bu kim, bu kim? Helal lan büyük koç be. Büyük koç be. Öyle bravo kardeşim. Bravo. Ne clutch'tı oğlum? O ilk el neydi oğlum öyle?
Alkış, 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 alkış.
Bravo. Ekibe tebrikler abi. Helal olsun.
Eline sağlık legoo.
Eline sağlık kardeşim.
Yüzümü de çekiyor, ifademi alıyor.
Ne yapayım? On numara maçlar, helal olsun. Aslan Maşadov. Çak oğlum çak. Nice, helal. Bravo. Patron gururlu. Bravo. Abi kafalara daha helal olsun.
Semih altmış bin diyor.
He?
altmış bin diyor kardeşim.
Benim payım ne kadar?
bir T L.
Bir T L. Lay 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 lay. A B B L. La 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 la. O B B L. Helal. Evet Okan abi. Nasılsın abi?
İyi, sen ne yapıyorsun?
Mut, nadir mutlu günlerden bir tanesi galiba. <laughs> Yani E-spor olarak diyelim yani.
Nadir değil yani. e, mutluyuz, mutluyuz. Ama zaman lazım işte.
Evet abi. Daha iyi olacak inşallah.
Bugün biz yeneceğiz, yarın onlar yenecekler.
Evet abi.
Bu iş böyle.
Ama harbiden kafalarda çok güzel fair play oldu yani. Hani iki tarafta çok samimi.
Başka türlüsü olmamalı.
Evet. Yani örnek örnek e-spor takım davranışları böyle olmalı yani.
Şu an onları, Onları bekliyorum.
Onlara tebrikler.
Toplantıları bitsin, bir kere daha tebrik edeceğiz.
Te- tekrardan tebrikler buradan. Evet. E, işin bitti mi Ferit Kupa'yla?
Bitti abi.
Şey, benim yayın arka plan işi lazımdı da. Alabilir miyim?
Abicim ofisimize yakışacak bu ama.
Aa, ben ofisi unuttum. Pardon. Pardon.
Ofise yakışır ya.
Ofise harbi, yak harbi yakışır yani. Pardon.
Bir de Muti'ye yakışır bu.
Feride abi elime bir bakabilir
Ne olur lan.
Kardeşim gel.
Merkez.
Evet. Bir muş kaldı.
Nasıl yapıyorum?
Tamam.
Beyler bugün hepiniz özgürsünüz.
Bekle istiyorsan köşeye.
Ne yapmak istiyorsanız yapabilirsiniz. Yarın hep beraber toplanacağız. Bir yemek yiyeceğiz. Sizi ondan sonra göndereceğiz. Yarın da burada kalıyorsunuz. Var mı program olan? Tamam. Yarın da burada kalıyoruz. Kalıyorsunuz. Yarın akşam hep beraber Tamam.
After yarın yani.
Bugün özgürsünüz. Nasıl after yapmak istiyorsanız after.
Bak işte ya Eray duydu.
Bastır bir yer.
Borza vuruyor.
Bastır bir yer.
Borza vuruyor.